Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Hearts of Iron 4 Türkiye ile yeni bir bölümle karşınızdayım. Ne yaptım geçen bölümü özetleme gerek yok çünkü <laughs> sadece bir toparlanma yaptık. Ufak tefek teknoloji araştırdık ve fokus ağacından bir şeylere odaklandık ülkece. Oyuna başlamadan iki tane mod söyleyeyim. Steam'de atölyede buldum modları. Bir Alman İmparatorluğu'nun o zamanki bayrağı, gerçek bayrağı. Bir de şuradaki ufak hani renklendirme. Buralar normalde gri düz renkte. Hani önemli modlar değil ama hani belli ediyor kendini şuradaki şeyler özellikle. Tavsiye ederim. Onları söyledik. Başka yeni bir piyade eğitilmiş. Onu vereyim. Şöyle. Bu bölüm arkadaşlar hedefim Faşist Parti'yi başa geçirmek. Millet Partisi'ni. Hitler'le ittifak kurmak. Ondan sonra bir de olursa Bulgaristan için savaş nedeni araştırmak. İran şeyi yok değil mi? Irak'ı da araştırabiliriz aslında, bilmiyorum. Belli olmaz. Ve dediğim gibi ordumuzu geliştirmek. Şurada şu anda 5 tane fabrikamız var. Üretiliyor askeri fabrikalar. Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Bekleyeceğiz sadece. Millet Partisi'nin artmasını bekleyeceğiz. Sahi. Nerede o? Ha, Almanya. Almanya da Avusturya'yı almamış. Güzel. Daha savaş uzak yani. Şurada faşistler kayıp mı ediyor? Eşit gibi şu an durum ama asker gönderemiyoruz tabii şu anda. Faşist İspanya alması daha iyi çünkü hani burada bir müttefik olabilir bize karşı. Daha doğrusu bizim yanımızda İngilizlere falan karşı. İşimize yarar yani Franco. Nerede o? İlk önce arkadaşlar bunları hiç yapmayacağım. Askeri kademeyi bir geliştireyim biraz. Şöyle. Puanlarımı ona harcayacağım. Çünkü zaten Faşist Parti'ye geçmeyi bekliyoruz şu an sadece. Az bir şey kaldı zaten.
Şimdi durduralım. Yeni şeyimiz bitti arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi geçen bölüm az biraz anlatmıştım. Şu ülkeye odaklanmasını. Şöyle faşist şeyden ilerledik, bitirdik burayı. Burayı daha artık politik şeylere dokunamıyoruz. Yani Liberty'ye falan dokunamıyoruz. Sıkıntı çıkıyor. Endüstriden gideceğim ben de. Çünkü endüstriye gerçekten ihtiyacımız var. Sıkıntı büyük. Fabrika yok yani doğru dürüst. Tank bu arada üretiyor muyuz ya? Tank daha üretmiyormuşuz bak. Ha, üretiyormuşuz. Pardon. O zaman top üretmiyoruz aynen. Şunu biraz kısalım. Aynen şöyle olsun. Bir tane daha piyade tümenimiz gelmiş. Bir de zırh tankımız gelmiş. İlk tankımız. Çok güzel. Tankımızı şöyle verelim. Piyade tümenimiz de oluşsun. Abi şunun kolay bir yöntemi var Allah bilir ama. Şu adları düzenleyelim arkadaşlar. İsterseniz yorum olarak belirtebilirsiniz buna. Hani istediğimiz adları koyalım. Şu anda ben geçici bir yani Türkçe olarak ad koyacağım. Birinci ordu diye. Şöyle düzgün koyayım. Bu da ikinci ordu. Buna uygun adlar yorum yazarsanız sevinirim. Güzel olur. Oo, faşistler arttı baya. Hatta aynen faşistler başa geçti. Güzel. Şimdi Hitler'in yanına giriyoruz. Bu da süper. Şöyle artık görebiliriz. Faşistlerin yanındayız. Yakında İtalya falan da katılır bize. Balkanlar şu an tamamen nötr. O yüzden Bulgarlara ilerlememiz lazım. Bulgarlara mı ilerlesem acaba, Irak'a mı? Hadi Irak'a gidelim. Burada petrol var sonuçta değil mi? Hazır İngilizlerin şeyi yok. Hani savaş hedefi bitince İngilizler bir şey eklerse <laughs> vallahi bayağı üzülürüm ama şu anda bir şeyleri yok. Erzak sıkıntı bize ya. Asıl. Şimdi şuradan biraz aslında şeylere önem verelim.
Çünkü gerçekten yollar kötü. İlerlememiz lazım orada. Buradan ilerleyeceğim arkadaşlar teknoloji konusunda. Çünkü şurada Blitzkrieg denen şey vardı. Yıldırım harekatı. İşimize yarayacaktır illaki. Şuradan da petrol fabrikaları açalım. Onun için teknoloji araştıralım. Birinci ordumuz gelsin hemen. Nereye gelsin? Hakkari Van tarafına. Oo. İran'la bir sıkıntı olmuş. Bakayım. Anlaşma bozuldu galiba. Onu Almanya'dan alabiliriz herhalde. Olmadı. Verdi de yetmedi herhalde. Sovyetler verebilir. Neyi yetmiyor hala? İran. Dur şimdi ona bakarız. Endüstride ilk önce askeri fabrika için araştırıyorum. Burada birinci ordumuz. Şurada he bunu söylüyor. Tungsten denen şeyi alamıyoruz şu anda. Onu yapalım ticaretini. Nerede Almanya? German Reich. Sıkıntı yok. Tamam, çözüldü. Şimdi bunlar daha üretiliyor. Bekleyeceğiz o zaman. Uuu, Sovyetlere gel. Adamlar bayağı asker koymuş buraya. Arkadaşlar bunları ben tam beceremedim. Hani tek bir şey olarak yapılıyor mu? Tam şu sistemi daha çözemedim. Hani yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Tam bir çözemedim. Hani diğer Hearthstone'da tek birim olarak ilerlediği için o kadar sıkıntı olmuyordu. Burada biraz tuhaf geldi bana. Ayrı ayrı ilerliyorlar. Acaba ben bir yanlış yapıyorum? Anlamadım açıkçası. Şöyle savaş planımızı çizelim. Yanlış oldu, silelim hemen. Bir defans hattı kurmayı düşünüyorum ilk önce. Şöyle. Çizemedim bir ya.
Şöyle. Defans hattı kuralım ilk önce. Baktık gücümüz yetiyor, saldırırız. Zaten Almanya'da çağırmayı düşünüyorum. Şu an bize erzak mevzusu lazım. Nerede bakılıyorduk ona? Şuradan mıydı? Yeterli gibi görünüyor şu an burası. İnşaat tabi oraya önce koyalım. Malatya zaten önde. Güzel. Bayağı sonra bitiyor ama ya. Bir yıl var daha. Çok yavaşız abi ya maalesef. Şimdi ne kadar kaldı buna? 23 Şubat. O zaman saldırıyormuşuz. Güzel. Bu ne? Almanya yağ ihracatını bıraktı bize karşı ya. Yapma Almanya. Bir tane daha askeri fabrikamız oldu. Güzel. Bir tane daha yapalım o askeri fabrikadan. Ondan sonra üretimde. Şöyle ikişer tane aynen. Şu an 6 tane askeri fabrikamız var. Irak'a girince zaten petrol patlaması yaşarız herhalde. Biz sahi İran'la şey yapabilir miyiz acaba? Ticaret anlaşması. Asya diyelim. Yapılmıyor. Yollarımız mı kesildi acaba? Neyse Japonya ile o da yapılmıyor. Neyse o zaman devam edelim. Japonya Çin'e girdi zaten. Girsin, bizi ilgilendirmiyor. Şu an çok uzakta çünkü. Şu birinci orduyu nasıl şey? Bir dakika şunu okuyayım bir dakika arkadaşlar. Alakası yok. Bu savaş planı gibi değil bu. Editleme mevzusu. Şimdi buradan araştırmayalım. Nereden devam etsek? Endüstri gidiyor zaten. Buradan mı gitsek acaba? 87 gün diyor. Endüstriden gidelim. Yatırım yapalım. Burada yeni bir birim oluşmuş. Daha doğrusu yeni bir kanun çıkarabiliyoruz.
Bunlara bulaşmayayım çünkü bir daha değişeceğim. Boşa para gider. Ne yapabilirim? Buradan gideyim. Askeri terörist. Neo Ottoman Empire. Allah Osmanlı <laughs> sınırlarına Victoria 2 gibi değil yani. O kadar kolay ulaşamayız herhalde. <clears throat> Yani şöyle bir sınır beklemeyin yani. Söz sahibi olabiliriz ama orası ayrı. Bunlarda şu an sıkıntı yok. Güzel. Dağ Tugayı varmış zaten yeteri kadar. Şeyden nereden bakıyorduk? Şurayı görüyorsun işte arkadaşlar. Bu yanlış bilmiyorsam bu yeşiller hani erzak böyle refah falan rahat yani. Öyle yerler. Maalesef bizim bir İstanbul bölgesinde öyle. Anadolu kötü. İran bile buraları daha iyi bizden. Üzücü gerçekten. Renk belirleyebiliyormuşuz bu arada. Bunu kıpkırmızı yapalım böyle ay yıldızı renginde. Şöyle. İkinci orduyu da mavi yapalım Türk rengi. Şöyle. Şöyle hafif turkuazımsı. Güzel. Sahi şey ne kadar kaldı? 23 Şubat daha var. Şimdi fabrikadan gitmeyeceğim. Bir de sivil fabrika yapalım. Bir tane daha fabrika oldu tabii araştırmamız olunca artık şu ikisini de araştırabiliyoruz herhalde. Aynen hepsi iki tane yapıyor. Güzel. Ama şurada şey sıkıntısı var ya. Demir galiba bu steel. Demir ya da çelikti. Kim verebilir? Kimse de veremez şu anda. Şöyle bakayım. Almanya verebilir mi? Veremiyor. İngiltere'yi geç zaten. Yunanistan desen onu da vermez. Niye veremiyorlar? Export 13. We can only trade. Şu an yapamıyoruz onunla. Tungsten. Şunu demin yapamamıştık galiba bölümün başında. Almanya ile bir ticaretimiz var. Ben bir şey yanlış yapıyorum herhalde. 8 konvoyumuz var. Hiçbirini şey yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Allah Allah. Neyse dursun biraz bakalım.
Orası tamamlanmış. Güzel. Şimdi o zaman artileriden gidebiliriz herhalde. Birimlerimiz ne alemde? Yetişmiş. Güzel. Alalım hemen. Bu ikisini acaba böyle koysam mı? 18-18 olsun diyorum. Aynen. Eşitlensin birimlerimiz. Şöyle. Güzel. İkinci ordumuz birinci ordumuza eşit oldu sayısı. Az bir şey kaldı bu arada. Savaşın başlamasına da bizim. Almanya gelir inşallah. Şu anda çok şükür bir sıkıntısı yok. Hani inşallah savaş ilan ederken bir sıkıntı çıkmaz İngiltere ya da Fransa tarafından. Tek başıma rahat alırım diye düşünüyorum. Güzel bir sivil fabrika daha oluştu. İkinciyi de yapalım. 20 tane fabrikamız var şu an. Çok şükür iyi gidiyoruz. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Almanya daha Avusturya'yı ilhak etmedi. Biraz geç kaldı açıkçası. Kalsın şimdi neyse. 23 February değil miydi? Aynen. Niye olmadı? Her zaman. Güzel. Bitti. Şimdi kimse gelmiyor. Elvis'leri şu an çağırmaya gerek yok. Zorlanırsak çağırırız. Dediğim gibi ilk başta bir defans yapayım dedim ama şöyle yapalım. Edit yok et şunu. Gücümüz yetiyor ya, alırız herhalde. Burada bir tugayımız kaldı çünkü adamlar öyle aldı gibi oldu. Geri çekilsin buraya. Oo, erzak şeyini kapattık. Çok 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 yanlış bir hamle. Çok yanlış bir hamle yaptım aslında ama. Çok yanlış bir hamle yaptım. Buranın bir önce bitmesi lazım. İkinci orduyu da getirsek şöyle. Ne yaptım ya abi? Çok çok yanlış bir hamle yaptım.
Uçaklarımızı getirelim hepsini şöyle. Niye gelmedi? Gelseniz abi. Heh. VU. Girin bir an önce. Girin Allah'ını seversen şu erzak yolunu al. Heh. Çok şükür. Şuradan ilerliyor. Onu ikinci ordumuz halleder. İkinci ordumuz onu alsın. Erzak yolunu güvene almadan Irak'ın içine giremem. Almanya'yı da çağıralım gelsin yardıma. Sağ olsun geldi reis. Tamam. Şimdi buradan girsin. Bu da buradan girsin. Güzel. Ordunun savaş planını öğrendik galiba yalnız ha. İki koldan bastırınca burada adamlar yaşamaz zaten herhalde diye tahmin ediyorum. Bizim planımız değil. Fevzel Basri. Alırız herhalde onu ya. Bunlar kimin ordusu? Daha bizim asıl zaten ikinci ordu gelmemiş ki. Eğer ki birinci ordu oradan girerse ikinci orduyla şu taraftan ilerleyeceğim. Durum gösterecek ama. Cumhuriyetçiler kazandı ya, iyi olmadı bu. Ne zaman giriyorlar belli değil şu an tabi. Uçaklarımız geldi değil mi? Alalım uçaklarımızı şuraya. Gidilseniz abi.
Arkadaş bu nasıl bu kadar direndi ya? Şunu bölsem. Ayıramıyorum savaş alanını. Bölmeye de lüzum yok. Dağlar sıkıntı. Almanya yardıma geldi tabi. 4000 şehit vermişiz ama onlarda çok fazla zaten kayıp var. Adamları bırakmıyor ya şu sahayı. Yeni birimleri getirelim de adamlar bırakmıyor ki sahayı. Şu an neden kaybediyoruz abi? Rezervde askeri de yok. 3 Tugayı var. 3 Tugayla girin alın şunu ya. Bu kadar askeriz. Lan zaman ilerlemiyormuş. Heyecandan vallahi ya. Aptallık. Heh. Yani ya. Şurayı da aldık, güzel. Cun olmuş bu arada. Bitirelim burada bölümü arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Biliyorum en gıcık yerde bitirdim ama ikinci bölüm biraz uzun olacak yoksa yani. Bu savaş bitmez bu kadar hızlı. Hafif bir girdik, Musul'un sınırındayız. İnşallah alacağız bakalım. Kendinize bakın. Bay bay.